Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji Tasarım ve İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows 11 ve Windows 10'da son sürüm güncellemeleri yapıldıktan sonra Microsoft Market'te Netflix yazılımı nasıl indirilir bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle başlat sekmesine geliyoruz ve başlat sekmesinden sonra buraya Microsoft Market yazıyoruz ve Microsoft Market ya da Microsoft Store yazılımı ile birlikte Netflix'i kolay bir şekilde indirmeyi göstereceğim. Öncelikle Market uygulaması açılıyor ve buraya Netflix yazıyoruz ve Netflix'te karşımıza bakın bu şekilde bir uygulama gelecek. Uygulama ile birlikte izlediğimizde 1080p ya da 4K'ya kadar çeşitli çözünürlüğün olmasını sağlayabilecektir. Akabinde tabii ki sizin de bu uygulamayla, bu yazılımla alakalı olarak üyeliğinizde 1080p ya da 4K'ya kadar çözünürlük verebilen bir üyeleme şekliniz olmakta. Daha sonra buraya Netflix'e al diyerek ya da kaydet ya da download gibi çeşitli ayarlar gelirse bu şekilde indirme sağlayacaksınız. Akabinde indirme başlatıldığını bizlere söylemekte. Uygulama inmeye devam ediyor. Akabinde yazılım indikten sonra buraya aç diyoruz ve aç dedikten sonra Netflix yazılımı Windows 11 ile birlikte ve Windows 10 ile birlikte uyumlu bir şekilde sizlere açılacaktır. Daha sonra tam ekran yaparak ve aynı zamanda gelen seçeneklerden giriş yaparak bakın bu şekilde oturum aç ve başlayın diyerek yazılımın bu şekilde planlarını oluşturabilirsiniz. İleri ileri diyerek burada planları gösteriyor. Sizler de bu şekilde uygulamaları en iyi şekilde izleyebilirsiniz. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olduysam kanalıma abone olmayı unutmayınız ve aynı zamanda bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.